Herkese merhabalar, ben Fatih. Size günlük ne kadar su tükettiğinizi sorsam bana nasıl bir cevap verirsiniz? Büyük ihtimal günde iki üç litre su tükettiğinizi varsayar, duş, bulaşık, tuvalet gibi etmenleri de işin içine koyup on beş, yirmi ya da en kötü ihtimalle otuz litre gibi miktarlar verirsiniz. Peki ben size sadece giydiğiniz bir tişörtün dünyaya olan maliyetinin iki bin yedi yüz litre su olduğunu söylesem. Biz buna sanal su diyoruz. Peki sanal su nedir? Sanal su o ürünü size gelene kadar dünyaya olan hacimce maliyetidir. Resimde de görüldüğü üzere bir hamburgerin dünyaya olan maliyeti iki bin dört yüz litre sudur. Türkiye'de kişi başına düşen su miktarı iki yüz litre seviyelerindeyken sanal suda dikkate alındığında bu miktarın beş bin beş yüz litrelere kadar çıktığını görebiliyoruz. Hayatımızın belli dönemlerinde lisede, ortaokulda, ilkokulda dünyanın dörtte üçü sularla kaplıdır cümlesini illaki duymuşuzdur. Ancak bakıldığı zaman insanoğlunun kullanabildiği su miktarı dünyadaki su miktarının yüzde biri bile değil. Anlaşılacağı üzere öyle rahat rahat israf edebilecek kadar suyumuz yok. Hatta dünyada su sıkıntısı başladı. Başladı diyorum çünkü resimde de gördüğünüz ufak kırmızı nokta Güney Afrika Cumhuriyeti başkenti Cape Town'da gerekli önlemler alınmadığı takdirde iki bin on sekiz yılının yirmi iki Nisan gününü sıfır gün olarak ilan etti. Peki sıfır gününe? Sıfır günü sizin su kullanımınızın direkt olarak kontrol altına alınması diyebiliriz. Peki Güney Afrika Cumhuriyeti ne yaptı? Önlemleri başarıyla uygulayabilerek en azından şimdilik bu tarihi erteleyebildi. Güney Afrika deyince aklımıza direkt kurak bir bölge geliyor olabilir ancak Türkiye'de Güney Afrika'ya nazaran öyle çok da su zengini olan bir ülke değil. Hatta öyle ki Falkenmark göstergesine göre Güney Afrika kıtlık seviyesinde bir ülkeyken Türkiye onun bir seviye önünde su stresi yaşayan ülkelerden biri. Doğu ve Batı Karadeniz bölgeleri dışında neredeyse bütün bölgelerimiz su sıkıntısı çekiyor. Dünyada ve Türkiye'de kişi başına düşen su miktarı her geçen gün biraz daha azalmakta. Türkiye'de iki bin on beş yılında kişi başına düşen su miktarı bin beş yüz metreküp seviyelerindeyken iki bin elli yılında bu miktarın bin yüz metreküp seviyelerine kadar düşeceği öngörülüyor. Öyle ki eğer böyle devam edersek iki bin elli yılında nüfusun neredeyse yarısının su sıkıntısı çeken bölgelerde yaşayacağı öngörülüyor. İnsanoğlunun son yıllarda yeni yeni gezegenler arayışında olmasının sebebini hiç düşündünüz mü? Bunun sebebi sizce sadece merak ya da macera arayışı mı? Tabii ki de hayır. Bu gezegenin en önemli kaynağını yani suyunun bitiyor oluşu. Suyun olmaması demek kıtlıklar demek, kuraklıklar, salgın hastalıklar demek. Suyun olmaması demek devrimler, darbeler, su uğruna yapılan savaşlar ve ölümler demek. Yani suyun olmadığı bir gelecek bizim için gerçekten kötü bir gelecek demek. Peki yapacak hiçbir şey yok mu? Her şey çok mu kötü? Aslında yapacak çok şey var. Ama en önemlisi farkındalık sahibi olmamız. Spesifik örnekler vermek gerekirse araçları hortumla yıkamak yerine kova ve sünger yardımıyla yıkayabiliriz. Çünkü hortumla yıkanan bir aracın su maliyeti altmış litre. Ya da çamaşır makineleri tam doldurmadan çalıştırmamak, bulaşıkları elde yıkamak yerine makinelerde yıkamayı tercih edebiliriz. Ama en önemlisi şu anda bir şeylerin farkında olmamız. Çünkü gelecekte korumayı düşündüğümüz bir suyumuz dahi olmayabilir. Siz de su ayak izinizi hesaplamak ve ne kadar müsrif olduğunuzu görmek istiyorsanız sağ üstteki Q R kodu taratabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Süper bir sunum daha. Evet gençler, neleri beğendik? Görseller, vurgular, akıcılık, hitabet yerindeydi. Akıcı konuştu, araştırmış, veri kullanmış, beden dili çok iyi sunuyor. Hitabet yani. Girişte soru sorarak dikkat topladı, aklımızı başımızdan aldı. Sondaki Q R kodu çok beğendik. Vurgular, mimikler, tonlama, zamanlama. Konuya hakimdi. Durumun ciddiyeti anlaşılabilirdi, ikna olduk. Konuşma çok akıcıydı, ilgimizi sonuna kadar tuttu. Tamamen katılıyorum Şevval. Verilerin görselleştirilmesi başarılıydı, başarılıydı. Girişte merak uyandırdı. Sondaki kaynak desteği iyi, elini iyi kullandı. Vurgular iyiydi. İniş çıkışlar iyiydi bence de. Bol fotoğraf, vurgu, tonlama, kare kod. Dinlediklerimin en iyisi. Ne yapacağımızı biraz daha açık anlattı. Güzel. Yani gerçek öneriler vardı. Bireylerin uygulayabileceği öneriler vardı. Neler daha iyi olabilirdi gençler? Biraz hızlı konuştu. Bu e, arkadaşın stili bu arkadaşlar. E, Fatih. Fatih'ciğim biraz yavaşlamaya çalış. Sesini yükseltirsen biraz daha yavaş konuşursun. Haritada çok fazla içerik vardı. Hmm. İnsanoğlu yerine insanlık kelimesini kullanalım. Güzel. Günlük konuşma dili değildi. Yani günlük konuşma dili değildi ama formel bir yazılı dil de değildi. Beni rahatsız etmedi açıkçası. Heyecanı gerçekten geçirdi. Valla ses tonu ve yavaşlama dışında bir tavsiye yok. Yasaklı kelimeleri öğrendikten sonra sunumu güncellemeli. Bravo. Evet arkadaşlar, ben ben bu sunumu da çok beğendim. Buna da ben dokuz nokta dört, dokuz nokta beş falan veririm. Sağ olsun, var olsun Fatih. Çok teşekkür ediyoruz.